Osmanlıca'da kullanılan kaf harfi nevileri yani çeşitleri. Birincisi kaf-ı Arabi. Kaf ve kef sesini ifade eder. Türkçe, Arapça ve Farsça kelimelerde kullanılan normal K harfidir. Kemik. Kemik. Türkçe bir kelime. Eski. Keski. Bunların hepsi Türkçe kelimeler. Evet, eski, keski. Kervan. Farsça olması lazım kervanın. Herkes. Herkes. Kükürt. Kemer. Keften sonra mim var, sonra ra var, sonra kemer. Kömür. Elek. Lamla kef arasında bir okutucu yok. H okutucusu olduğu için ona gelmiyor. Elek. Kedi. Kemal. Arapça bir kelime. Keften sonra mim gelmiş. Şurada mim var. Kemal. Kerem. İkram. Teşkil. Kemal. Kerem. İkram. Teşkil. Kaf-ı Farisi, gaf, gef harfleridir. Türkçe ve Farsça kelimelerdeki G harfidir. Arapça kelimelerde bu harf kullanılmıyor. Türkçe'de ve Farsça'da var. Bildiğimiz G harfi, G sesi daha doğrusu. Git, git. Gölge, göz. Farsçalardan güzergah, girdap, güfte. Güzergah, girdap, güfte. Bunlar Farsça örnekler. Güneş, yukarıdakiler Türkçe kelimeler. Güneş, güzel, gemi, gelin. Evet, demek ki kef var ama biz bunu K olarak okumuyoruz. G sesiyle okuyoruz. Kaf Farisi bu. Farsça örneklerden günah, gül, güya, güllaç. Kaf yayı aynı zamanda vavi de denir. Üç ayrı sesle okunabilen ve Türkçe'ye has olan bu harf bir kelimenin ilk harfi olarak gelmez.
Burada mesela göğüs. Burada şu çift çizgili olan ikincisi kaf yayidir. Baştaki normal kaf Arabi var. G sesini verir. Göğüs. İkincisi kaf vavidir. Burada yumuşak G olarak gelmiş. Değirmen. Aynı şekilde yumuşak G olarak gelmiş. Eğri. Eğlence, eğlence, yiğit, güğüm, güğüm. Kaf yayi. Zaten çok azdır örnekleri. Ağabey, ağabey, eğer, bey, Ahmet Bey, Mehmet Bey derken bey. Tüymek, çiğ, seyrek. Bir de V sesiyle okunması. Yani 3 harf demiştik. Birincisi yumuşak G'ydi. İkincisi Y sesiydi. Üçüncüsünde de V sesi karşılığı olarak. Öves, öves, övmek, övendire, dövmek, döven, düve, güverte, güvercin, güvez.